Yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Minecraft'ı bitiriyoruz. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, siz ne diyorsunuz bu seriye? Ben bilmiyorum. Ama ben diyorum hemencik oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce böyle dandik bir ev yapmıştık. Zaten biz ev yapmak için değil, oyunu bitirmek için oyuna girdik. Arkadaşlar, bizim çok eksiğimiz var. Birazcık et eksikliğimiz var. Başka ne eksikliğimiz var? Bir de çok maden ihtiyacımız var. Hiç maden yapmadım. Hemen hemen hiç. Arkadaşlar, birazcık et toplayacağım. Şansımıza bir koyun buldum bile. Alayım bunu. Bir tane de domuz buldum. Bir tane daha koyun. İki tane daha doğrusu. Aynen. Yanlış görmedim. Nerede? Aldım mı? Aldım aldım. Burada tavuk sesler geliyor. Aynen. Zombi var. Bunu da öldürelim. Hayır. Hayır, kılıçımız tam zamanında bitti. Kılıç var mı yedek? Bir bakayım. Tahta kılıç var. Gel buraya. Öl. Öl. Öldü. Bunları da öldüreyim. Gideceğim. Tamam. Domuz da buldum. Çok iyi et topladık. Git. Ağaçların üstünden gideceğim. Öyle daha güvenli. Zombiler için dermişim. Daha güvenli dermiş demek. Hayır ya. Böyle kendimi öldüreceğim ha valla. Tamam. Biraz et topladık. Şimdilik yeter bize.
Nerede iş yapma masası değil. Ocak. Tamam. Koyun eti yapmıştık zaten. Domuz eti. Tamam, bu da yansın. Biz de birazcık toprak kazmaya gidelim. Toprağa ihtiyacımız var. Arkadaşlar boş zamanımda size ne anlatabilirim? Arkadaşlar bizim 11.000 aboneye çok az kaldı. Son 200 abone. Biz bir videoda yaparız. Arkadaşlar birkaç demek istediğim şeyler de var. Son bölümde yani End ile savaştığımda birkaç arkadaşımı getireceğim. Yani ben tek yapamam. Biraz zor bir görev. Onu söylemek istedim. Hemencik bunları da bir toplayalım. Arkadaşlar kazmamız bitti. Küreğimiz daha doğrusu, kazma nedir? O sırada etimiz pişmiş. Bir kürek daha yapacağım. Tamam. Arkadaşlar ben galiba deri pantolonu da yapacağım. Birazcık derim var. İnşallah yeter. Şimdilik bu kadar toprak yeter.
Ne yapabiliriz? Deri pantolon yapacaktık. İki tane derimiz var. Bakalım burada yok. Yani birazcık inek avlayacağım. Akşam oldu, sabah yapalım. Sadece geceleri uyuyabilirsin. Sabah mı nedir? Zaten gece değil. Tamam. Sabah yaptık. Şimdi de birazcık inek avlamaya gidiyorum. Buraya. Bana nasıl bakmıyor hala? Ben bir kılıç yapacağım ya. Tahta kılıç ile olmaz. İki tane yaptım. Tamam. Birazcık inek avlamaya gidelim. Arkadaşlar birazcık demir buldum. Çok uzağa gittik ya. Belki bir tane köy buluruz. Bakalım. Arkadaşlar ben koordinatı unuttum. Ben hemencik bir koordinata bakıp geliyorum. Arkadaşlar baya bir uzaktayız. Tahmin ettiğimden daha uzağa gitmişim. Biz ilk önce bir yatak bulalım. Yapalım pardon. Bir tane inek de orada.
Hemencik uyuyalım. Baltamız nerede? Orada. Bu tarafa gideceğiz. Aa, bir mağara buldum. Mağara çok iyi ya. Ben gideceğim. İçine gideceğim. Sakın düşmeyin. Çok maden var içinde. Birazcık zombiler olabilir. Yukarılara bakalım. Yok. Demir gördüm orada. Ne yerine koyalım? Yatak. Yatakta ölür müyüz ya? Hiç bilmiyorum. Riske atmak istemiyorum. Hayır. Ah, ölmedik zaten. İyi iyi. Birazcık demir toplayalım. Bilmiyorum aşağılarda elmas var mı yok mu? Hayır. Tamam. Ölmedik en azından. Hayır, hayır. Vallahi ölmedim. Ölmedim de nasıl çıkacağım? Birisi mi geldi? Hayır, hayır, hayır. Ölme, ölme, ölme. Kalbim yerinden çıkacak. Gelme. Bir an buradan çıkacağım. Çık, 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 çık.
İskelet burada. Aman diyeyim, vurma ya. Kaç. Ben bir eve gideyim. Hayır, yapma. Aman. Kaç kaç kaç. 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 Hayır. Üç tane. Üç tane. Ya ben ne yaşıyorum ya? Ben ne yaşıyorum ya? Hayır, Creeper. Allah'a çok şükür evime geldim. Var ya, 3 günlük korku yaşadım. 3 günlük korku. Oh. Ay. Ben birazcık dinleneceğim. Arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Allah'a emanetsin.